Değerli arkadaşlar, renklerimizi görmektesiniz. Karışımlara boya miktarı kadar biliyorsunuz ki Pouring Medium efekt ilave ediyoruz. Her bir bardağa da ikişer damla silikon yağı ilave ettik efendim. Renk seçimlerim gold, gri, beyaz, kırmızı, mavi ve siyahtan oluşmakta. Hemen karışımlarımı dökmeye başlıyorum.
Evet. Şöyle.
Siyahla başlıyorum öncelikle. Ve siyahın hemen karşısında gri kullanmayı tercih ediyorum. Bir tüy efekti yaratacağız pouringle. Ve bir spatül yardımıyla boyalarımızı tuval üzerine dağıtıyoruz. Bildiğiniz üzere modern art diye geçiyor pouring sanatı ve gerçekten de kafa dağıtmak istediğinizde art terapi olarak birçok merkezde artık pouring sanatı yapılmakta efendim. Bu renklerle böyle dökme yaparak ne yapıyoruz? Rahatlıyoruz.
Kısa yap.
Değerli arkadaşlar, pouring tüy efekti tablomuz için open cup tekniği uyguluyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi altı açılmış bir kap bularak renklerimizi sırasıyla bunun içerisine döküyorum. Dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, videolarımı takip eden arkadaşlar bilirler. Sırasıyla boyaları tek tek döküyoruz üzerinden ve yumuşak yumuşak hareketlerle çok bastırmadan istediğiniz yörüngede, evet, bu şekilde devam ederek yavaş yavaş hücre oluşumuna izin vererek bakın yavaş yavaş hareket ettiriyorum. Evet, siz dilediğiniz gibi şekil oluşturabilirsiniz. Ben tüy yapacağım için şöyle düz bir, biraz alt tarafta bombe oluşturarak düz bir şekil oluşturmaya çalışıyorum şu anda.
Kanvasıma tilt vererek şöyle gördüğünüz gibi sağlı sollu boyaların akmasına izin veriyoruz değerli arkadaşlar. Ve böylelikle daha güzel şekiller ve hücreler oluşmasına vesile oluyoruz. Değerli arkadaşlar, bu noktada yine dayanamayarak gördüğünüz gibi parmaklarımla müdahale ediyorum. Belki de işin en eğlenceli kısmı burası. Renklere böyle parmaklarınızla dokunmak, bir şeyler oluşturmak gerçekten çok eğlenceli.